Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere engelli araç fiyatlarından bahsedeceğiz. Hem sıfır hem de ikinci el engelli araç fiyatları 2023 yılında değişmiş durumda. 2023 engelli araç fiyat limiti ile tavan tutar 1.004.299 lira 65 kuruş olmuş durumda. Bu tutarı aşmayacak şekilde engelli vatandaşlar kolayca araç alabilir. Yurt dışı engelli araç fiyatlarından bahsedersek fiyatlar 2023 yılında kur bazında değişebilir. Ancak şu an için söylemem gerekirse 40.000 euro civarında araç alımı yapılabilir. Engelli araç olarak yurt dışından alınabilecek markalar Audi A4, Audi A6, Mercedes E serisi, BMW 123 serisi olabilir. Ayrıca yurt dışından engelli araç aldığınızda 10 yıl satamayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Peki ülkemizde engelli araç fiyatları nelerdir? Skoda Karoq 1.5 benzinli otomatik vites fiyatı 979.900 TL. Seat 1.5 benzinli otomatik fiyatı 970.000 TL. Volkswagen T-Roc 1.5 benzinli otomatik vites fiyatı 884.300 TL. Nissan Qashqai 1.3 benzinli otomatik fiyatı 971.400 TL. Dacia Duster benzinli otomatik fiyatı 628.000 TL. Citroen 1.2 benzinli otomatik fiyatı 781.000 TL. Opel Grandland 1.2 benzinli otomatik fiyatı 962.900 TL. Peugeot 2008 1.2 benzinli otomatik fiyatı 797.000 TL. Hyundai Tucson 1.6 benzinli otomatik fiyatı 880.000 TL. Renault Kadjar 1.3 benzinli otomatik vites fiyatı 929.000 TL. Toyota Corolla Cross hibrit fiyatı 868.400 TL. Ford EcoSport 1 benzinli otomatik fiyatı 655.300 TL. Fiat Egea Cross 1.6 dizel otomatik fiyatı 651.900 TL. Bu konu hakkında detaylı bilgi almak için açıklamaya göz atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.